Hey! Bugün sizlerle birlikte Google Play Store'da bulunan tüm Angry Birds oyunlarını oynayacağız. Hadi başlayalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İlk oyunumuz Angry Birds. Allah Allah. Hizmet şartları ve gizlilik. Başıma gelen her şeyden Google Play Store sorumludur. Aynen kardeşim, Play Store sorumludur aynen. Şimdi aslında piyasada bir sürü Angry Birds oyunu vardı. Ama çoğusu kalktı lisans sorunlarından vesaire. Örneğin Angry Birds Star Wars vardı, ben zamanında oynadım. Bunlar vesaire yok. Çünkü lisans sorunu var, ekstra para ödemeleri gerekiyor ve artık oynamayınca kalkıyor. Ne oluyor lan ona? Haberiniz olsun. Şimdi öğretici aşaması. Buraya fırlat diyor. Tamam, fırlattık. Bu çok çocuksu geldi şu an bana. Niye böyle? Domuzcuklar iş başında. Hadi canım. Yemin et. Domuzlar niye kare lan? Yuvarlak değil miydi bu domuzlar? Ha şu ortadaki gibi değil miydi? Niye kare oğlum bunlar? Şu hedef tahtasına mı vuralım şimdi illa? İlla bu hedefe mi vuralım? Bir de bunu çok çocuklaştırmışlar oyunları. Angry Birds oyunlarını puanlamak istiyorum ben bu videoda. on üzerinden puanlayacağım. Grafik olarak benim gözüme daha çok hitap etse de bildiğim Angry Birds gibi değil. Daha böyle çocuksu hissettiriyor. Ayrıca niye ben çakla ateş ediyorum? Sarıyla değil de normal orijinal kırmızı Angry Birds ile değil. Direkt şuraya vuralım. Tek attım, tek attım, tek attım. Şöyle yaparsak kesin easy. Al. Oğlum hiç zorlanmıyorum, dümdüz. Yani bak bir sonraki yere gözüm kapalı atacağım, tamam mı? Ha dur bir dakika, yeni bölüme geçtik, bir dakika. Neler neler kazandım görüyor musun ya? Oğlum, oğlum başardı anne. Niye bu kadar kötü hisset, çocuksu hissettiriyor abi? Gerçekten bu kadar çocuksu hissettirmemeli. Kuşu değiştirebilir miyiz artık? Mouse'un olduğu yerden. Şimdi şuraya bir atacağım. Sonra mouse burada tutacağım. Buraya geçtik ya. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Yeni bölge geçtiğimizi sesten anlayacağım. Geçtik muhtemelen. Çekiyorum şu an, gerdirdiğimi biliyorum. Oğlum bakmadım. What the fuck? Öyle bakmadım. Bir şey arkamda ayna da yok. Abi havaya atayım lan şöyle. Şöyle atacağım o zaman abi, bakaraktan. Çok kötü ya, ben bunu oynamıyorum. Bu, bu oyun çok kötü. on üzerinden ben bunu on üzerinden üç veriyorum bakmadan vurabildiğim için. Angry Birds iki. Daha iyi görünüyor. Şu an bak gözüme şu an daha iyi görünüyor. Daha böyle eskiyi andıracak şekilde görünüyor. Evet. Şu an yine öğretim aşaması. Arkada Angry Birds müziği de çalıyor, tamam. Heh işte bu. Sıradaki eğitimdeyiz şu anda. Bu seviyede iki kısım var. Yapma ya. Yapma ya. Ya hak. Red adlı kuşun yeteneğini etkinleştirmek için herhangi bir yere dokun. Az önceki oyunda dokunmama da gerek yoktu. O kadar hani kullanıcı dostu mu diyeyim, çocuklaştırmışlar mı diyeyim. Red'in yeteneği böyle wow diye böyle ileriye bir son, sonar yollaması. Sonic bir sonar yolluyor. Orayı bir dağıtıyor yani. <laughs> Bu adam benim babam ya. Valla bence şu an bu oyun daha iyi. on ile beş, on üzerinden altıyı şu an garantiledi biri ama daha fazlası bakacağız ne olacak. T N T'ye vuracağız direkt.
Mükemmel, mükemmel. Daha tatmin edici. Mükemmel. Angry Birds ikiyi hala piyasadan kalkmadan indirebilir, indirim bence. Şöyle fırlatırsak. Oy. Oy ben neyim? Parçalanmalarını izlemek de güzel lan. Ne yapıyorsunuz la çiçekler diye tükürüyor. Anahtar buldum. Olamaz. Bu ne ya? Sarayın anahtarı mı? Ha, anahtarla hangisini açacaksın? Tavsiye edilen siyah olan. Ben siyah sevmiyorum abi. Ben en çok mavileri seviyorum. Mavi açmak istiyorum o yüzden. Çünkü maviler üçe bölünüyor ya, o çok hoşuma gidiyor. Siyahı açmak istemiyorum. Tavsiye edilmesi umurumda değil. Maviler de mavi camları iyi kırıyordu diye biliyorum. Yanlış yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bas, basınca üçe bölünmesi lazım. Aynen. Evet, maviler camları çok iyi kırıyor. Doğru hatırlıyorum. Arkadaşım buraya kırmızı gelir. Maviye tıklarsa maviye değiş. Evet, değişiyor. Hoppa. Son anda şöyle tek attım. Tek attım. Bak animasyonlar falan daha güzel. Domuz ekrana doğru geliyor. Maviyi seçeceğiz. Şöyle yapıp böl üçe, işte bu. Çünkü o maviyle kaplıydı. Camla kaplıydı yani. Ekstra kart kazanmak için im, imha metre... Okuyamadım ki Türk'üm ben. Buraya direkt kırmızıyı fırlatabiliriz ya. Ama gerek yok mavi varken. Maviyle abi. Yallah. Easy. Mükemmel, mükemmel. Ex ha, imha metreyi doldurdukça kart geliyor. Kartı kullanınca, kullanınca bitiyor. Bir sonraki turda da kullanabilmen için. Mesela bir yazıyor ya, bir tane kullanınca bitecek bu. Bunu direkt Sonic sonarını gönderelim. Hiçbir işe yaramadı ama olsun, hallettik. Yaptık yaptık. Yaptık bu sporu, yaptık. Çok iyi, şu an çok iyi. Şu an bu oyun çok iyi. Belki bir önceki oyuna biraz daha şans vermem gerekiyor olabilirdi ama yok, vermeyeceğim. Direkt şuradan böyle oğlum bunu. Hadi bakayım. Neyim ben ya? Kızgın kuş muyum? Ha? Angry Birds hani Bir tane daha mavi. Abi mavi. Mavi mavi. En iyisi mavi. Mavi mavi. Ne demiş Abraham Sweet Voice? Mavi mavi mosmavi. Gözlerine sokayım. Yani. <laughs> Toplamak için dokun. Sırada yüksel ne lan? Oha! Red bronz seviyesine yükseltildi. Daha yüksek kuş gücü daha yüksek skorlar kazandırır. A, kuşlarım da gelişiyor. Aha, bir oyuna bir artı daha. üçe bölersek belki bir şey olur. Şöyle yolladım, böldüm. Erken böldüm ama olsun. Erken bölünme sorunu. <laughs> Hadi belki sekerekten oraya gider. Puh! Fırlattı lan. Oy be! Çiçek taşıdı. Çiçek taşıdı. Çiçek oynadı. Hohoyt! Ya bitki oğlum, bitki bitki. Doğa ana diyorum. Neden anlamıyorsun? Düt düt abi be. Şef domuz yüzde yüz. Boss zorlu aklını kullan. Boss zorlu aklını kullan. Öyle demeseydin akıl makıl bizde ne arar? Aklımı kullanmak için boss'a bak tekerleri cam ya. Tekerlerini kırmayacağım. Kırmızıyı kullanaraktan ittireceğim arabayı. Hoppa. İttirdik. Boss'un kafaya. Boom. C C. Tek attım. Tek attım. Tek attım. Güzel oyunda bak, ben bunu oynarım. İlerlerde daha bir şeyler var ama bunu burada bırakıyoruz. Bu oyunu cidden sevdiğim için bunu ben kendim oynayacağım daha sonra. Buna puanım on üzerinden dokuz. Evet, çok yüksek olduğunu farkındayım. Çünkü karakterin de gelişmesi hoşuma gitti. Sıradaki Dream Blast. Dikey bir oyun. Ne alaka, bu Angry Birds değil. Hedef yirmi beş tane pembe. E ne yapıyorum? Nasıl yaptığımı anlamadım. Bu Candy Crush ama Candy Crush da değil. Crush'amıyorum. Oğlum çok kötü. Rastgele tıklıyorum. Çok kötü. Baya kötü. Bu oyun baya kötü. Kırmızıyla kırmızı birleşince sarı oldu. Sarı dört yönde patlatıyor. Hmm. Peki sorun şu, ben bunları nasıl birleştireceğim? Tıklıyorum da sanki rastgele oluşuyorlar gibi. Tamam. Sarıyla sarıyı birleştirebilir miyim? Abi dur. Dur, sarıyla sarıyı birleştireceğim. Dur be. Haha. Siyah oldu. Bas bakayım. Oy. Ha, mantığını anlayınca bir tık iyi. O kadar da kötü değil mantığını anlayınca ama şu ara sahneye geç, hiç umurumda değil. Mantığını anlayınca bir tık. Bir tık ama bunun Angry Birds'le bir alakası yok. Sadece Angry Birds temalı bir Candy Crush'a farklı yaklaşımlı bir oyun. Abi ulaşın zemin, ulaştınız tamam. Patlayın lan. Patlıyorum, patlıyorum. Patlama matlama yanlış anlaşılmasın. Bu bir kumar değil. <laughs> Hey, yanlış, bu bir oyun. Herhangi bir e, yasa dışı bir şey yok. Haberiniz olsun. Ya ekranda parmağımı sürüklemek için bahane ürettiğim bir oyun gibi bir şey bu yani şu anda. Tamam, şimdi siyahla siyahı birleştirmem lazım. beş hamle kaldı, umurumda değil. Lan dur, siyahla siyah birleştirecektim ya. Sen de patlamaya bahane arıyorsun be.
Bu oyun on üzerinden ekrana parmağımı gezdirmek gibi bir şey bu. Bir tık eğlenceli en azından. O zaman bu on üzerinden dört. on üzerinden dört veriyorum buna. A B Friends. Ne demek bilmiyorum. Angry Birds Friends. He. Angry Birds Friends. Seni kaçırdılar. Çocuğunu ka- Oğlum siz çocuğa sahip çıkamıyorsunuz. Bırakın sizin çocuklara domuzlar baksın. Sizden sizden bir halt olmaz. Eski Angry Birds'leri andırıyor. Baya eskiyi andırıyor. Seviye bitti. Baya eski Angry Birds'ler. Bu direkt Angry Birds bir lan. Arkada da tıs sesi var. Tıs diye ses var. Tıs. Şu yukarıdakiler ne? Slingshot. Hedef alma kabiliyetini geliştirir. Kuşun izleyeceği yolun tamamını sapandan görmek için dürbün kullan. Evet. Normalde böyle yaptığın zaman görünmüyordu. Angry Birds ikide göründüğü gibi. Sen düşünüyordun tam olarak nasıl gideceğini. Böldüm üçe. Evet, bu maviler de bu kadar etkili değildi. Ey yavrum ey. <laughs> Bu Angry Birds bir yani Angry Birds Friends Friends değil. Bir şeyin orijinal olması her zaman onun iyi olduğu anlamına gelmez. Orijinal şu anda bu ama bana pek iyi gelmedi. Bakın normalde sapanı böyle görüyordunuz. Tam ucunu göremiyordunuz. Lan. Ey be. Orijinal Angry Birds gibi hissettiriyor ama hoşuma gitmiyor. Eskilik var, anladın mı? Bir kalitesizlik, bir eskilik. Hani böyle bir lan buna mı düştüm lan, oyun, oyun oynayacak oyun kalmadı da buna mı düştüm lan? Kafasında bir şey hissettiriyor bana. Belki de abartıyorum ama bana öyle hissettiriyor şu an. Ha, daha zor bu arada diğer Angry Birds'lere kıyasla çok daha zor. Bölümler hızlı bitiyor. Çok hızlı bitiyor. Bir anda bölüme geçiyoruz. Şöyle bomba bırakabiliyoruz direkt. Bomba at. Bak direkt bomba at dedim bak. Yukarı bomba. Lan. Paraşüt açtı bomba. Şu ne? Kuşun boyutunu büyüterek yıkıcı gücü artırır. Kuşun boyutu büyüdü. Hadi bakayım. Al kırdın kırdın. Yukarıdaki kullanmadıklarımı kullanmış olayım. Bir şey bir, bir, bir işe yarasın. Bu ne? Sapanı geliştirir, kuşun daha uzağa fırlat. Tamam. Hoppa. Bombacı kuş bu. Basınca patlıyor zaten. Şu sarsıntı gibi bir işaret, bu neydi? Yapıları yıkarak domuzları patlat. Patlat. Sarsıntı gerçekleştirdi ufacık. Hoppa. En son şu büyük kuşu denemedik. Arkada müzik niye yok abi? Müziği ben kapatmadım. Dıt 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 Seviyeleri geçmene yardım eden en güçlü kuştur. Hadi etsin bakayım. Ee, en güçlü kuş da oldu da ne oldu? Ne oldu yani şimdi hani? Yani ekstradan seviye geçemediğiniz zaman yukarıda size yardımcı olabilecek e, ekstra ekipmanların da olması güzel. Bu neydi? Sapan. Sapan satın alıyorum. Hmm. Bütün kuşlar oduna çok daha fazla hasar verir. Bütün kuşlar cama daha fazla hasar verir. Sapan, farklı sapanlar da var. Benzersiz ağaç sapanlı domuzlara ağaç süsü atıp ekstra hasar verir. Aa, güzelmiş. Çok pahalı. Fa- fa- bayağı pahalı. Eski Angry Birds'leri e, oynayabilmenize olanak sağladığı için A B Friends, yani Angry Birds Friends'i okey. Ama oyun içi fiyatın çok pahalı olmasından dolayı ve biraz da eski hissettirmesinden dolayı on üzerinden yedi veriyorum. Oyun içi fiyat çok pahalı. Angry Birds Blast. Angry Birds. Bu da dikey bir oyunmuş. Hizmet şartlarını kabul ediyorum. <laughs> Bayağı başıma gelenlerden Google Play Store sorumludur arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Video oy, aa, indirecekmiş, hadi indir. Yine bir e, Candy Crush klonu. Yani içeride Angry Birds kes ham. E kalan hamle, kart, hamle sayısı. Yani oyun yapmayı bilseydim kesinlikle bir tane Angry Birds klonu bir oyun yapar. Şey, Angry Birds diyorum. Candy Crush klonu bir oyun yapardım. Köpek gibi para kazanıyorlar oğlum. Hani hayvan gibi. En çok para bunlardan geliyor, bu tarz oyunlardan. Dümdüz eğer aranızda oyun yapmayı bilenler varsa enayilik yapmayın. Direkt bir Candy Crush klonu yapın. Ama mesela Angry Birds bu, bunlar yapmış ya. Bunlarınki tutmaz. Neden? Çünkü Angry Birds bir marka. Ve bir marka e, sadece o sapanla atılma oyunu olarak kafada var. Candy Crush olarak değil yani. Boşuna yapıyorlar bence bunlar. E yine de denememek, denememekten iyidir. Her zaman denemek lazım tabii ki. Dümdüz yan yana gelen şeyleri topluyorum. Bu tırt. Şu an oyun çok tırt. Bir önceki Candy Crush'a benzeyen ama iki üç tane şeyi birleştirip de kuş oluşturduğumuz oyundan daha kötü şu anda. Bomba, dokun. Oğlum biliyorum, biliyorum, sus, ne olur sus. Biliyorum. Sus, konuşma yoksa inanırım. Çok kötü. Felaket kötü. üç yüz megabayt indirmene utan. Bu çok kötü. Buna puanım on üzerinden bir. Angry Birds Pop. Kabul. Polystore, po, Polystore mu? <laughs> Aydan dost, Pol, Google Play Store'dan dost olmaz. Bu sapanlı bir oyun ama farklı bir bakış açısı. Zuma. He. Aslında okey yani. Hani ilginç bir yaklaşım ama okey. Angry Birds'e ilginç bir yaklaşım. Çok fazla çok fazla sürekli bana oyna, yok şuraya tıkla, yok hediye al, bir şeyler çok fazla söylüyor. Biliyorum paşam ne yapmam gerektiğini.
Aslında güzel de nedense fazla basit geliyor şu anda. İlk başlardadır diye düşünüyorum. Çok şey yapmamaya çalışıyorum. Fazla basit. Bak bu ikisinde de olabilecek bir top muhtemelen. Hoppa. Tek attım, tek attım, tek attım. La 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 la. Hoppa. Görüyor musun? Şu evet olmadı. Şöyle arkadaki bu ne olmadı? En arkaya lan o zaman. O zaman buraya lan. Tek atacağım. Üf. Üf ne diyorsun? What do you say yani, anlatabiliyor muyum? Senin evlenme yaşın gelmiştir lo. <laughs> Bu da on üzerinden üç. on üzerinden üç. Bu oyunda üç. Angry Birds Match. Bu maçı mı? Bu da dikey. Lan. Az kalsın üzgün suratımı düşürüyordum. Like atmadığınız için üzülen bir surat var burada. Bana çocuk çocuk hareketler yaptırıyorsunuz. Yemin ediyorum sırf like atın diye girdiğim triplere bak ya. Like at oç. Yine mi Candy Crush? Bunun Angry Birds'le alakası da yok ya. Dümdüz Candy Crush lan bu. Gerçekten ilk defa gerçek Candy Crush. Angry Birds'le hiç, hiçbir alakası yok. Heh, kuş geldi tamam. Sonunda kuşlar geldi. on beş tane yıldız tamam. Al. Bastım oğlum. Buu. Çok kötü. Buna on üzerinden bir oğlum. on üzerinden bir çünkü bunun hiç alakası bile yok Angry Birds'le Angry Birds Match. Angry Birds'le alakası o kadar yok. Rastgele koymuşlar. Bad Piggies. Domuzcuklar. Kötü domuzlar. Bu Angry Birds'teki domuzların oyunu. Angry Birds'ler yok bunda diye biliyorum. Domuzların aletleriyle araba maraba bir şeyler yapıyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi oraya ulaşmamız gerekiyor. Bizden istediği birkaç alet. Şöyle. Şunu yukarı. Domuzu yaralanma, yaralanmadan, yani ölmeden oraya ulaştırmamız gerekiyor. Başlangıçtaki bölümler kolay. Bak bu Angry Birds'le pek alakası yok. Kısmen var ama yine de en azından güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum bunun. Bu ne abi? Oradaki ne? Tekrar bir dakika dur. <laughs> Ha şey üfürüyor böyle püf püf. Üfürüyor dedim ya lan. Güzel. Bu oyun bir tık daha güzel. Hmm. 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 Aynı şeyi yaptık gene. Üfle oğlum. Yavaşça yavaşça yavaşça. Öyle değil, dur dur dur. Mükemmel mükemmel. Evet devam devam. Kendi kendine. Hey hey. Reklam çıktı. Eksi puan. Reklam çıktı. İlk defa reklam çıkan bir Angry Birds oyunu. Eksi puan. Eksiği yazdım. Bu ne? Sadece kuş var. <laughs> Kuş var oğlum sadece. Kazandım. <laughs> Arabaya ihtiyacım yok muydu benim ya? Sen aklına koyacağın her şeyi yapabilirsin. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok sizin. Al bakalım. Üfle canım. Çalıştır çalıştır. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hey be. Aynı şey aynı oğlum, bu aynı yani, aynı dümdüz aynı. En azından çocukların zekası geliştirilebilecek düzeyde bir oyun olduğunu düşünüyorum. De aynı zık oğlum, aynı bu, aynı aynı anasını aynı ha, başka bir şey ver bana. Patladı anan. Ha, şimdi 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 işin rengi değişti. Şimdi Angry Birds'te kartlar yeniden dağıtılıyor. Eee kazandım. <laughs> Reklam çıktı, kaybettin. Bad Piggies'e puanım on üzerinden yedi. altı buçuk da yedi. Şimdi Angry Birds Transformers, Angry Birds Evolution var. Transformers'a girelim önce. Giremiyorum. Galiba lisans hakkı dolduğu için girmiyor. Girmiyor. Transformers'a puanım on üzerinden sıfır. Ka- lisans hakkı doluysa Google Play Store'dan kaldırın lan. Güzel bir resim şu anda. Deadpool falan da var arkada gördüğünüz gibi Deadpool'u. Bu nedir? He. Sapanımsı ama se yani. De F P S niye bu kadar düşük? Onu anlamaya çalışıyorum. F P S çok düşük. Hayır. İlk direkt para para istedi benden. O yüzden eksi puan. Bu yani atıyoruz hızlan. E bunun alternatifi olan çok daha güzel oyunlar var. Angry Birds şart değil. Ama işte sorun şu. F P S çok düşük. Ha bu Angry Birds firmasını kim yönetiyor lan? on üzerinden dört. F P S'in düşüklüğü ve direkt paraya yönlendirmesi. En iyi Angry Birds oyunu şu anda Angry Birds iki. Bunu indirmeyi bunu indirebilirsiniz. Bu video reklam reklam herhangi bir şey değildir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Enes ve çıktım. Bye. Yorumlarınızı bekliyorum.